Koşup oynayacak böyle. Biliyor musun? Mektup yazıyorum ona.
Karnındaki bebeğe.
Ne yapayım? Konuşacak kimsem yok. İçimi döküyorum ona. Yaşadıklarımı anlatıyorum. Yaşayamadıklarımı da. Kızımla dertleşiyorum işte.
Kim bilir, günün birinde belki okursun ona mektuplarını.
Buna cesaretim olur mu bilmiyorum.
Onun da hayatını yalan üstüne kurduğunu öğrenirse seni hiç affetmez.
Gelecekten çok korkuyorum Suzan abla. Sözlerin hep aklımda. Bir başına mücadele etmek hiç kolay değil. Hele benim durumumda olursa insan. Bebeğim için göze alamadım, ben de bu yolu seçtim. İleride pişman olacağımı biliyorum. O pişmanlığın getireceklerinden korkuyorum.
İstediğin kadar acıya hazırla kendini kızım. Yaşarken hafifletmeyecek bu seni. Daha çok acıtacak canını, ben söyleyeyim.
Biliyorum.
Düşünsene, akraba oluyorsunuz Kenan'la. Kızın çok sık görecek babasının babası olduğunu bilmeden. Kenan onu kendi kızı olduğunu bilmeden sevecek. Hiç kendin olmayacaksın ki. Ömrün boyunca aynı rolü oynamaktan sıkılmayacak mısın? O sahtekarların yüzüne bakmak zorunda kalacaksın. Makbule, Cemil, Paşa babası. Ne çirkin insanlarmış. Çamura batmışlar yarı bellerine kadar. Tutmuşlar elinden, sürekli seni de çekiyorlar batağa. Olmaz böyle Lamia. Kurtar kendini kızım. Sen onların oyuncağı olma.
Hepimiz birbirimize mecburuz.
Kim demiş? Sen zorla mecbur ediyorsun kendini onlara. Bir gönüllü çıkmış ortaya, bütün yükü vurmuş sırtına, taşımaya çalışıyor. Yok öyle ya ama. Taşıyamıyorsun kızım. Şimdiden büküldü belin. Ama Kenan'a gerçeği söylediğin anda bunlardan kurtulacaksın. Cemil'in de oyunu bozulacak o zaman. Ablanı dinle, konuş Kenan'la. Konuş, at yüklerini sırtından kurtul. Hafifle yavrum. Yazık sana. Yazık bebeğine.